Suda bitki köklendirmeyi denemek istiyorsunuz ama biraz da işler çabuk ilerlesin derdindesiniz. Çok fazla zamanınız yok ya da sabır konusunda problem yaşıyorsunuz. Bu videoda size suda hızlıca köklendirebileceğiniz on bitkiden bahsedeceğim. İlk bitkimiz pothos, yani salon sarmaşığı, bakımı kolay, çoğaltması kolay bir türümüz. Yaprak ve gövdenin bir bölümüne ihtiyacımız var. Yaprağın gövdeyle birleştiği yerin arkasında minik bir çıkıntı göreceksiniz. Onu suyla temas ettirirseniz suda çok hızlı bir şekilde köklendiğini görebilirsiniz. Filodendronlar yine suda kolayca köklendirebileceğimiz türler. Aynı potosta olduğu gibi sadece bir yaprak işimizi görmüyor. Mutlaka yaprağın birleştiği yerden bir bölüm almamız gerekiyor. Yaprağın bitkiyle buluştuğu yerde gövdenin arkasındaki minik çıkıntıyı suyla temas ettirirseniz hızlıca köklendiğini görebilirsiniz. Chlorophytum comossum yani kurdele çiçeği suda kolayca köklendirebileceğimiz ve çoğaltabileceğimiz türlerden. Sadece bir yapraktan çoğaltamayız. Onun böyle kollar attığını ve yavru bitkiler oluşturduğunu görürsünüz. Çilekte olduğu gibi böyle stolonları vardır. O yavru bitkinin minik minik kökleri bulunur. O kökleri suyla temas ettirirseniz çok hızlı köklendiğine şahit olabilirsiniz. Burada bir püf noktası var. Anneden ayırabilir ya da anneden ayırmadan suyla temas ettirebilirsiniz. Ancak o köklerin değer değmez bir şekilde olduğundan emin olun. Yaprakların çok fazla suyun içerisine girmesine izin vermeyin. Pilea peperomioides suda hızlıca köklendirebileceğimiz bir arkadaş. Ben çoğaltamadım diyenleri duyuyor gibiyim. Eğer yavruları ayırırsanız ya da gövdenin bir bölümünü keserseniz, suya koyarsanız, suya koyduğunuz bölümdeki yaprakları temizlerseniz, doğru bir çelik aldıysanız suda çok hızlı bir şekilde köklenebilir. Böyle bir hafta on gün içerisinde köklendiğini hatırlıyorum. Tek bir yapraktan köklendirme mümkün olmakla birlikte çoğaltma yapamazsınız. Ama bir püf noktası var ki onu şuradaki videoda anlattım. Coleus, yaprak güzeli, aman tanrım her yerinden kolaylıkla köklendirebilirsiniz. Bu kadar hızlı köklenen başka bir bitki gerçekten olmayabilir. Gövdesinden, yaprağından suya koyduğunuz zaman hızlıca köklendiğine şahit olabilirsiniz. Toprağa almak için aceleci davranmayın koleus'ta. Tradescantia türleri yani telgraf çiçeği diyebiliyoruz kendisini. Değişik değişik renk tonlarında bulabiliyoruz tradescantiaları. Çoğaltması en kolay türlerden bir tanesi. Suda köklendirmenize bile gerek yok aslında bu saydığımız arkadaşlar ama biz suyun içerisindeki kökleri izlemeye bayılıyoruz. O yüzden suda köklendirme tercih ediyoruz genellikle. Tradescantia'nın da bir dalını koparıp aldığınızda, suya koyduğunuzda çok hızlıca köklendiğini görebilirsiniz. Lütfen sudaki bölümün yapraksız olmasına özen gösterin. Marantalar yani dua çiçekleri yine aynı şekilde suda hızlıca köklendirebileceğimiz türlerden. Potos'ta olduğu gibi yaprağı gövde bölümüyle birlikte alıyoruz. Potos'taki gibi belirgin bir çıkıntı olmamakla birlikte orada minik bir çıkıntı göreceksiniz.
İşte o çıkıntıyı suyla temas ettirirseniz marantanızı da kolaylıkla çoğaltabilirsiniz. Begonyalar, begonyalara bayılıyorum. Çok kolay çoğalabiliyorlar. Yapraktan bile çoğaltabiliyorsunuz. Begonyanın yaprağını ortadan ikiye böldüğünüzde perlite suya koyarsanız yine oradan minik minik yavrular çıktığını görebilirsiniz. Ama en garantili yöntem bir yaprağından ya da yaprağın bulunduğu gövde çeliğinden suda köklendirme denemek. Çok hızlı bir şekilde gelişim gösterdiğini, çok rahatlıkla çoğaltılabildiğini göreceksiniz. Bir çoğaltma videosunda sardunyaya yer vermemem düşünülemez. Sardunyalar çok rahat, çok keyifli çoğaltabileceğiniz türlerden. Etrafta da bolca bulabiliyoruz sardunyaları. Çok güzel renkte sardunyalar var. Bizde muşkat derler göçmenlerde sardunyaya. Sardunyayı da yaprağından, gövdesinden suya koyarak köklendirebilirsiniz. Benim size önerim üzerinde yaprakların bulunduğu bir gövde çeliği almanız. Tek başına yapraktan biraz zorlanabiliyoruz. Onun da böyle gövdeye birleştiği yer bizim için önemli. Gövde çeliğiyle birlikte sardunyayı alırsanız kolaylıkla suda köklendirebilirsiniz. Afrika menekşeleri de suda köklendirmesi ve çoğaltması gerçekten en keyifli ve en öğretici bitkilerden. Aynı begonyalarda olduğu gibi sadece yapraktan da çoğaltabiliyorsunuz. Afrika menekşesini zaten gövdesini pek görmeyiz farkındaysanız. Etrafı böyle yaprak doludur. O yapraklardan bir tanesini alıp kırdığınızda, suyla temas ettirdiğinizde yaprak sapının ucundan minik minik Afrika menekşesi verdiğini göreceksiniz. Dikkat etmeniz gereken şey yaprağı suyla temas ettirmemek, çok yoğun güneş ışığı alan bir yere koymamak. Çok kolay yanıyor Afrika menekşeleri. Bir de yaprağı koparırken suya değecek yerin ezilmemesine dikkat etmek. Çok kolay mı bilmiyorum ama bonus bir bitkiden bahsetmek istiyorum. Bu bir reklam değil. Starbucks bardağı, evet, eski bardakları böyle kullanıyorum. Z Z bitkisi yani zamia yine bizim suda rahatlıkla köklendirebileceğimiz arkadaşlardan. Bir gövdeyi alanlar görüyorum alışveriş merkezlerinden, görmemiş gibi davranıyorum. Suyla temas ettirmeniz yeterli o bölümünü, fakat lütfen su seviyesini çok yüksek tutmayın. Bunu paşa kılıcında da yapıyorsunuz. Su çok yüksek olduğu zaman yumuşama görebiliyoruz birazcık. Her zaman olmuyor ama su seviyesini ne kadar az tutarsanız paşa kılıcında da zamiada da köklenme ihtimali o kadar artacaktır. Bu saydığım bitkiler arasında suda köklendirme denediğiniz var mı? Ya da siz suda hangi bitkileri köklendiriyorsunuz bu esnada? Lütfen yorumlara yazmayı unutmayın. Kanala abone olmayı, Instagram'dan beni takip etmeyi, merak ettiklerinizi aşağıya yazmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın, hoşça kalın.